Aracımızın renk seçimi için Lider Boya'dayız.
Ha geldi lan. Ömür merhaba olsun.
Peki.
Böyle.
İçen varsa.
Bakayım.
Aha.
Evet. Böyle.
Baktı mı tadına baktı mı?
Boya dediğim böyle yapılıyor abi.
Tadına baksana abi.
Aynen. Bakayım.
Gökte abi tadına baksana abi nasıl?
Tamam.
Olmuş mu abi?
Güzel güzel. Bu renk güzel.
On numara.
Bak ama burayı gece güzel belli edebilir kendine.
Ama senin Magros o renk yapacağını düşünsene Furkan. Felaket olur ha.
Bak şu da güzelmiş abi ama ha.
Felaket ha, yemin ediyorum.
Dediği gibi bak şu var ya.
Beğenmiyorsunuz ama on numara.
Çok mükemmel bir renk.
Farklı farklı tona girebilir arabanın üstü.
Ben çok beğendim o rengi dayı.
Vallahi orada tek renk o bence.
Sana söylüyorum. Şununla bir karşılaştırsana Ömür abi. Yan yana.
Kahve mi?
Yok abi ya.
Şu şu. Şu ikisi.
Ben onu demedim ya. Bir üstteki yeşille ha. İki yeşili bir karşılaştırsana. Yok abi ya, benim dediğim şuna baksana, bu gece nasıl durur dayı ya.
Aynen.
Şu şu.
Felaket durur vallahi.
Baksana ya.
Buna sim atarız değil mi? Kalın.
Çok da kalın girmeyecek, grileşiyor.
Aynen.
Az bir şey atacağım. İri az.
Tekin yarın gel.
Kahverengi kahverengi, şimdi asıl renge gelelim.
Kahve biraz şey olsun yani.
Tamam, direkt kedinin kahverengisini yapsın. Bak söylüyorum. Yeni kasa kedilerin kahverengisi.
He, orijinal ton.
Bir yeşil burada.
Çok şey dayı. Yan yana bir getirir misiniz?
Aynen abi.
Çok güzel.
Nasıl?
Aynen abi.
On numara.
Gayet iyi. Yani arasındaki aykırı renk ama geçişi yan yana güzel duruyor.
Uyumu nasıl Ömür abi?
İkisi de ne koyu ne açık, birbirini tamamlayan.
Aynen.
Aynen.
Arada siyah detayla beraber on numara olur.
Mükemmel olur.
Şunlara biraz sim attıralım. Az şuna az atsın ama.
Rengimizi seçtik. Kahve yeşil. Şöyle. İçine ekstra sim atacağız. Farklı bir görüntü alacağız. Ömür ustamızı da çek. Arabaya hayat verecek arkadaşımız, abimiz Ömür Usta.
Raşit abi renklerimizi seçtik abi. Tamam abi. Tamam mı?
Aracın abi eline sağlık.
Ne demek abi, çok sağ olasın.
Ee, aracın boyasına e, Eyüp Makul e, eniştem olur kendisi. Komple bütün malzemeye sponsor oldu.
Kağıda para yazmıyor.
Rakam bile söylemiyorlar o derece yani. Hayırlı uğurlu olsun. Abi hayırlı işler.
Çok sağ ol, görüşmek üzere.
Arkadaşlar aracımızın boya işi bitti. Siyah detayları kaldı. Toplamaya başlayacağız. Yakında e, aracı sunacağız.
Arkadaşlar proje aracımız bitmiştir. Ee, bitmiş hali sizlerle beraber. İyi seyirler. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın.